Herkese merhaba. Bugün sizlere patlıcanlı ana yemek tarifi sunacağım. Dilerseniz bu tarifimize hemen geçelim. Patlıcanları ortadan ikiye eşit şekilde bölelim. Saplarını koparmadan. Gördüğünüz gibi ortadan ikiye böldük. Her patlıcan iki kişilik yemek olarak düşünelim. İlk öncelikle ben üç patlıcanla başladım ama daha sonra iki patlıcanla yeterli buldum. Şimdi arkadaşlar iki tane bıçak aldım. Bıçaklar düz olduğu için patlıcanı arasına koydum ve ince şeritler halinde kesmeye başladım ilk öncelikle. Bir parmak kalınlığı gibi düşünelim. Gördüğünüz gibi ilk şeridimiz bitti. İkinci şeridi de hafif yan olarak keselim. Tam aşağı kadar bıçak değmesin, patlıcanlarımız ortadan ikiye bölünebilir. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi şekli inanılmaz güzel çıkıyor ve çok basit arkadaşlar. Hiç zor değil, kolay. İç malzemesi için iki yüz gram kıyma, bir tane orta boy soğan, bir tane kapya biber ince kıyılmış, bir miktar maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı biber, bir çay kaşığı da toz tatlı biber ilave edelim. Bir diş sarımsak, bir çay kaşığı da tuz. İyice karıştıralım. Elimizle güzel bir şekilde yoğuralım arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz patlıcanların içerisine hazırlamış olduğumuz kıymamızı doldurmaya başlayalım. Kıymayı az az dolduralım. Çok fazla doldurmayalım. Eğer fazla doldurduğumuz zaman patlıcanlar kırılabilir. Buraya dikkat edelim biraz. Gördüğünüz gibi çok fazla doldurmuyorum ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi kızartmaya geçeceğiz. Herhangi bir tavanın içerisine bol sıvı yağ ilave edelim ve yağımızı ısınmaya bırakalım. Hazırlamış olduğumuz patlıcanları kızgın yağın içerisine bırakalım.
Şimdi ters döndürelim. Arka yüzeylerinde iyice kızardığına emin olalım. Tekrar döndürelim. Yeterince kızardı arkadaşlar. Herhangi bir fırın kabının içerisine aldığımız yemeğin üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir su bardağı suyu ilave edip iyice karıştıralım. Yapmış olduğumuz sosu bütün patlıcanların üzerine gezdirelim. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı tuzu serpelim. Ve yüz yetmiş derece fırında kızarana kadar pişirelim. Yemeğimiz servise hazır. Bu nefis yemek tarifini sizler de evinizde kolaylıkla deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, değerli yorumları bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.